Merhaba arkadaşlar.
E e
<laughs> İşte oyun dol- oyun dolabının işte şeysi.
Evet, tamam. Bunu direkt yayınlayacağım biliyor musun? Direkt.
<laughs>
Olcay'ın rezillikleri. Direkt. Ben diyorum ki tamam konu değiştir.
Kesinlikle yayında.
Konu değiştir. Ben diyorum ki şu evi biraz büyütelim. Allah belanı versin.
Başladık mı ya videoya? Videoda mıyız?
Evet.
<laughs> Hadi canım. Neyse işte Terraria'nın dördüncü bölümüyle <laughs>
<laughs> Bitti bitti artık bitti. Bitti artık bitti.
bu rezilliklerimi umursamayın. Bunu ben söylemedim. Yanımda misafir çocuğu var.
Hehe. Suçu da atıyor. Bu daha kötü beyler.
Hadi oradan.
Olcay <laughs> kör müsün ya?
No.
Hizasında yapsana şunu.
<laughs> Esasında yaptım oğlum. Sadece biraz kaçırdık yani. Wood yapamıyor muyuz ya?
Ben şöyle diyorum. Mesela aşağıyı full, full craft. Üst katta mes...
Val mıydı onun ismi neydi?
Lan bir dinlesene.
He? Val mıydı?
Mesela aş... <laughs> Ya.
Tamam tamam. Ama Val mıydı?
Evet. Evet, evet.
E, tamam. Bende Val yok.
Mesela aşağıyı full craft odası yapalım. Üst katı mesela full chest. Öyle şeyler düşünüyorum.
Bir şey sorabilir miyim?
Heh.
O nasıl olacak?
Ne nasıl olacak?
Bende şey var. Planket wall wa- var.
Crafting'in yanına geleceksin.
Evet.
Ee, orada zaten wood'un varsa wood wall yazar.
dört wall var.
Ya yapma. Demek ki wood'un yok. Gerizekalı ağaç kesmedin mi?
beş yüz seksen iki tane var. Wood wall da var. Wood wall ama.
Ya tamam yapma yapma yapma. Arttı zaten bende.
Ama niye benimki küçük?
<laughs> Ya sen daha orada mısın ya?
Oğlum bu adamı hiç sevmiyorum. Yemin ediyorum ya. Kapı koymadın mı? Kapı koymadın mı?
Koyacağım be oğlum dur.
Ben koydum, merak etme.
Yapma kapı elimde kalıyorlar bir daha. Lan var ya.
O zaten vardı.
Neyse.
Çalmıştım bir yerden, hatırlamıyorum.
Şunları şuradan kırayım ya. Çok kötü duruyor. Sıkışık duruyor.
Hı hı.
Oldu lan. Ulan Allah belamı versin. At şunları.
Çayı döküyorduk.
Hayvan herif. Videoda içme. Ya Allah seni kör etsin. Bunları kim yaptı lan? Nereden aldık bunları?
Kim neyi yaptı?
Bak tam hizasına koydum hepsini de. <laughs>
Hadi canım.
Vay anasını sayın seyirciler.
İnanamıyorum.
Kronometreyi başlat.
Zaten başladı lan.
Ben gene unuttum.
üç nokta on yedi oldu.
Senin görevin o.
İyi. Beyler ben şurada oturabilirim. Mertcan oyununu oynasın.
Sus sus. Hadi. Kuzen. N P C'lere ev... Allah belanı versin. N P C'lere evine başlasak mı?
Bilemiyorum.
Karanlıkta kime artistik yapıyorsun lan sen?
Yiyorsa karanlık.
Benimki daha büyük.
Olur.
<laughs>
Kes sesini.
Kuzen hadi başlayalım şunlara ya. Dur dur en köşeden. Dur şimdi. Öküz. Yapma yapma.
Neden ya?
İstemiyorum yapma. Hey Allah'ım.
Seni ver lan odunlarımı.
Şey diyeceğim. Ben sana life kristali nasıl atacağım şimdi?
Ee, dur bakayım item neyle atılıyor? T ile mi atılıyor ki?
Şimdi kullanmayayım.
T'ye bas, T'ye.
Bir kere bastım. T. Ah al.
Kullanıyorum.
Tamam kullan. Bu ne lan karanlıkta? Oh korktum. Vay anasını.
Artık yüz yirmi canım oldu.
Şimdi kuzen neden yapalım eve?
Ejderhaya meydan okuyabilirim. He.
Stone'dan mı?
Fark etmiyor.
Dörtten mi? Dörtten mi yapsak?
Buldum.
Heh.
Wood'dan yapalım.
Ya sonra ileride lazım olacak wood diye şey yapıyorum biraz da.
Ee, ya uzun yapmayacağız ki.
Ama kaç katlı olacak?
Hı.
Tamam wood'dan yapalım ya. Sende bayağı var zaten. Ekiyoruz sonuçta bir de.
Aynen. Hı, şey yapalım.
Gel şuraya be oğlum. Ağzıma sıçtılar şerefsizler.
Videodayız kuzen.
Heh.
Senin kılıcın büyük mü?
<laughs>
Çevir bakayım. Göremiyorum.
Göremezsin tabii. Bak şimdi. Ee, wood nerede lan? Wood'um yok.
Oğlum bizim geçenki ev gibi yapalım ya. Buradan çıkmayalım bence boşuna. Küçük yapalım o zaman. Getir şu olduğum yere kadar.
Bu kadar yeter. Yeter değil mi bu kadar? Oha. Ne yapıyor kuzen?
Bence de oha.
Kaç kaç blok olması lazımdı ya?
N P C.
Aman yeter bu yeter. Şimdi
Ben de üst katı başlayayım.
ben diyorum ki şuraya da bir kazalım.
Bence oralara kapı koyma hiç ya. Al işte atacağı yere bak. Suyun altından gene top çıkar mı lan acaba? Çok merak ediyorum.
Bakacağız artık. Allah. Eskimo geldi. İnşallah itemi çıkar ya.
Pant çıksın bana. Ben onların pantolonunu çok seviyorum.
Aha. Vallahi da çıktı kuzen.
Ne çık? Ne çıktı?
Pan.
Ya bana ver. Aa, demek ki şapka deseymişim şapka çıkacağım. Çok.
Of of öldüm öldüm. Kuzen şuraya kapı koy. Allah <laughs> belanı versin.
Tamam çık. Nerede var lan kapı?
Kapı koy şuraya.
Çıksana. Koydum.
Lan şuraya da koy. Bu nasıl kapı?
Başka.
Allah
Çaldım.
belli.
Yo, belki belli değil.
Kuzen şimdi
Bundan kolayı varken zoruyla uğraşıyor.
kuzen
<laughs> Ma- Mario oynuyoruz. Ha söyle.
sen şimdi platform yapacağız.
Çok güzel blok desin.
Dur dur. Biraz tahta at bana be oğlum.
Al işte.
Ulan nasıl çıkacağız buradan ya?
Kaç tane atayım?
<laughs> At işte.
Meslek sırrı oğlum, oradan çıkmasın.
Atsana.
Kaç tane atayım? Hepsini attım.
Ya
Yarısını atayım.
ya at işte hadi at.
iki yüz tane atarım.
Cahil. Atsana be oğlum.
Dur lan. Heh tamam. Al.
Şimdi. Nerede bu?
Öf.
Al şunu şuraya koy bir kere. Heh.
Hay. Yapacağın.
Şimdi arka plan.
Lütfen şuraya platform koyar mısın?
<laughs> Dur tamam. Ne oldu lan yetenekli?
Tamam lan, izle şimdi. Bu böyle zıplamaz mıydı ya? Heh, ne oldu lan?
<laughs> Ya ulan ben koyuyorum ne oldu?
Bak.
Şuraya da koyayım da üst kata da çıkamazsın sen şimdi.
<laughs>
Arka planı neden yapayım? Dörtten yapacağım ya. İçim gidiyor, harcamak istemiyorum.
Dört. Terraria'nın dört kuralı vardır. Birinci kural, ikinci kuralı sayma. İkinci kural, üçüncü kuralı sayma. Üçüncü kural, dördüncü kuralı sayma. Dördüncü kural, beşinci kuralı sayma.
Tamam sus oğlum ya.
Taşırıyorsun lan sen, yapma.
Oğlum orası en alt kat olduğu için öyle.
Neyse ben şuraları yapayım.
Bence bu kadar yeter kuzen.
Kuzen yamuk yumuk oldu. Sen buraları sonra temizlersin.
He, ben Levi'yim tabi. Attack on Titan'a başladı.
Temizlersin. Gel şuralara şey yap.
Ne?
Masa, sandalye. Bir masa, bir sandalye. O kadar herhalde.
İki. Kaç? bir, iki, üç, dört, beş. Kaç tane katımız var say bakayım. üç. altı katımız var kuzen. altı tane masa iyidir.
Anasını sattım. Bütün valları harcayacağım şimdi.
Koru beni.
Oo,
altı masa yaptım.
koruyorum seni.
altı tane de masa yaptım. <laughs> altı masa yaptım, altı tane de masa yaptım, çaktırma.
Of. Oğlum on iki masa olmuş.
Yok ben sandalye yaptım aslında, masa dedim yanlış.
Ha, espri yaptın yani.
Espri yaptı kertenkele gibi. Tövbe yarabbim.
Şşş.
Şş, videodayız. Geçen yine misafir çocuğu geldi. <laughs> Bir dövdüm.
Size misafirliğe gelmeyeceğim bundan sonra.
Aslında bizim burada tanıdık yok ki kuzen.
Bir de olsan olacak gibi.
Vallahi döverim ben bütün çocukları. Gelecek bir de Olcay abi diyecek. Wolf Team var mı? Wolf Team değil.
Of.
<laughs> Camdan aşağı. Camdan aşağı atarım çocuğu. Olcay abi senin bilgisayara Wolf Team yüklesene.
Bu platform.
Falan.
Abi git ya. Ulan bu ne yapıyor ya?
Belki şey ilişkiye giriyorlardır kuzen.
Dört.
Belki çocuk yapacaklardır. Belki mühimdir. Çok güzel sıraya sokuyorum, şuraya bak. Gördün mü? Sen bunu yapamazsın.
Aha. Vay anasını sayın seyirciler.
Bu özel yetenek oğlum. Aman öf, yamuk olursa olsun N P C'ler kalacak.
Allah.
Oh.
Sırayla iniyorduk sözde. Hoppa. Kuzen.
Hı.
Ne yapıyorsun lan?
İyi sen.
Çayı tükürme.
<laughs> Döküyordum az önce gene.
Abi nasıl beceriksizsin ya? Dur şimdi.
Sizin evde çok iyi hatırlarım kuzen. İki yıl önce miydi?
Bunlara kapı yap. Tamam sus, kapı yap bunlara. <laughs>
Bir baktım. <laughs> Mertcan bir baktım çaya bir vurdu.
Ne diyorsun be oğlum? Kapı yap hadi.
Rezil olmak istemiyor adam. Doğal kaç tane yapayım?
Hatırlamıyorum oğlum.
Ama çok iyiydi bu kuzen.
Ya koysana en alta. <laughs> Cahil. Dur şimdi. Oba. Dayılar geliyor ya. Kuzen.
Hı.
Daha yeni yaptık ulan. Nereye geliyorsunuz?
Kim geliyor? Bu amcayı ben severim. Aslında sevmem.
Ne dedin?
Gebersin.
Ne dedin?
Bu amcayı ben severim dedim.
He.
Sen ne anladın?
Neyse sonra söylerim ben sana videodan sonra. Dur bakayım neler varmış kuzen.
Pot alayım mı?
Hayır ya. Ş-
Rop alayım mı?
Bak şu kasktan istiyorum ama sekiz gold.
Aa şey. Şeyden alalım.
Ne? Aa bir tane daha geldi.
Aa. Hemşire geldi.
Oo benimki geldi beyler.
Oğlum.
Eh.
Sen onu açtın.
Nerede bir ilaç? Kaç para bir ilaç? Ha buradaymış. Lan can fullmüş zaten.
Aa ben canı fullledim.
Dur şimdi. Bir üst kat chest odasıydı. Şunları şuradan kıralım kuzen. Bak
Kuzen bence şey es, bu eski oynadığımız yere göre yapmayalım ya.
kuzen bu niye kırılmıyor? Heh.
O çok dağınıktı.
Dur.
Burayı full malzeme yapalım. Burası yatak, en üst katta chest vesaire.
Ya ay. Al şunu be oğlum, al şunu.
Chest'e de oluyor.
Heh. Gel. Buradan başla chestlere.
En başa ben koyayım.
Ya abi. <laughs> İbretlik.
<laughs> İki dakika bekleyebilecek mi?
Hayır.
Bence beklersin. İki dakika bekleyin.
Ee,
Ben hemen geliyorum. Çok güzel bir giriş yapacağım, merak etmeyin.
bu ne lan?
İki, iki dakika.
Uçan şeye bak. Kardinal. İlk kez görüyorum. Gel buraya.
Sen onu öldür. Ben sana tövbe.
Gel lan buraya. <laughs> O lan ya. Düş. Öldü. Öldü kuzen. Şurayı kapayacağım ya. Üf. Ulan bunu da buraya koyanın. Hmm. Şimdi başka chest yok. En baştaki chest'e başlayalım maden koymaya. Şu tin bar, tin bar. Bunları birleştir. Aynen. Emre dur bakalım bunlardan bir şey yapabiliyor muyuz beyler?
Ee, yapamıyoruz ya. Şunu gerçekten merak ettim. Bu ışık gibi bir şey sanırım da.
Boom, ben geldim.
Ne istiyormuş?
Oo, yeni biri geldi.
Bu ışık herhalde ya. Dur bakayım. Nereye, nasıl koyacağız bunu?
Of, boyacı geldi.
Aynen.
Aa, Japonya mı?
Işıkmış. Ha, Japonya.
Aa, Japonya. Selam boyacı, boya satıyor mu? Satıyor, hadi bay bay.
<laughs> Japonya.
Tabii oğlum.
Kim gelmiş?
Boyacı boyacı.
Bu eleman mı?
Evet.
Oğlum gene yer kaldı mı lan şeyde? Ha kuzen?
Hı?
Y- e, yer kaldı mı diyorum.
Nerede?
Evlerde.
Baksana oğlum.
Bakamıyorum, nasıl bakacağım?
E S C'ye basacaksın, eve tıklayacaksın. En üst kat boş.
Lan nasıl? Ha ha ha. Ulan bu salak herif bizim eve yerleşiyor. Kırarım bu sandalyeleri, delirtme beni. Çık lan evimden. Çık lan evden. Şimdi. Bed. Ee, ne oldu?
Uçacak. Ne oldu?
Parti değiştirdim de.
Oğlum hem kırmızı yapıyorum hem mavi yapıyorum. Fark etmiyor benim için. Bu.
Şunları sil ya.
Oo, bu şan, bu tavşanı sevdim.
Chain sil.
Bam.
Dursun. Ametist. Dur şimdi şunları da koyalım kuzen.
Güzel.
Kaç dakika oldu?
on altı. Gene yirmi beşte bitirelim.
Tamam bakarız ya. Bir şey yapsın da şuna da artık gerek yok. Kaç tane lensin var? Ha?
Hmm, chest'te var.
En baştakine koyma.
Hı hı.
Ee, şu sarıya mesela boss çağırmak için şeyleri koyabiliriz.
Başka?
Başka e, mesela potion'ları da şu renk şeye koyalım.
O. Bana mesaj yazmışlar.
Potion'ları da şuraya koyuyoruz. Bak bunları salak gibi koyma oralara, küfür ederim ha.
He?
Salak gibi diyorum, koyma öyle yerlere.
Tamam.
Düzenli koy yani. Kuzen kumbara almamız gerekiyor. Başka türlü
Ha, bir gold. Kaç coin'im var?
kırk yedi senin.
Hmm, bakalım hemen. otuz. Kaç lan? otuz beş.
Ya o kumbarayı almamız lazım yoksa para biriktiremeyiz biz.
Al şunları.
Şey, roplar para ediyor mu? Satsana şunlara bakayım.
Ropeleri mi?
Aha.
Nereye satabilirim?
Sen ne attın bana be?
Para.
Ha.
Onu nereye satıyorduk? Yani şu amcaya satabiliriz burayı.
Sat ona da bakalım ya.
Bir saniye kuzen. Bir saniye kuzen.
Şunları da buraya koyalım. Ya da bunu al buradan. Şuraya koyalım. Evet. Yavaş yavaş ilerliyoruz arkadaşlar.
Ulan var ya, misafir çocuğunu bu yüzden sevmiyorum.
Ne oldu gene be oğlum?
Anası yemek vereceğimiş. Olcay Samet'e gelmedi. Ulan ne geleceğim, video çekiyorum ben. Yemin ediyorum işe gitmesem var ya kuzen, ne güzel video çekeceğiz. Bu arada yarın cuma mı?
Kalk kız soğan doğra.
Yarın cuma mı?
Aynen.
Ha. Evet beyler. Ee, yarın görüşemeyeceğiz. Ben size söyleyeyim.
Niye lan, ne oldu?
Ben yine İstanbul'a gidiyorum. Oradan salı günü yurt dışına çıkıyorum.
Oo sayın seyirciler.
Sen de geliyorsun kuzen.
Nereye geliyorum?
Yurt dışına.
Yo.
Hadi lan hani geliyordunuz?
Oğlum ben geliyorum demedim ki ya. Ben nasıl geçeceğim oraya?
Ama nereye?
Yurt dışına geçemem ben. Lazım babam da gelsin.
Burayı terk et.
Evet. on sekiz yaşından küçükler geçemiyor.
Ulan nasıl geçemiyor?
Geçemiyor.
Yanında biri olunca geçiyor.
Sonuçta annen var. Ee, bütün ailenin yanında olması lazım. Kaçırıyormuş gibi bir şey algılıyorlar.
Bence hayır.
Ya ne hayır be oğlum. Şeyden gelirken sorduk daha yeni.
Neyse. Daha gelsene.
Onun için bir imza mı bir şeyler almak lazımmış.
Tamam işte annen. Annenle beraber geleceksiniz.
Bir imza gibi bir şeyler almak lazım işte. Karışık iş onlar ya.
Ula geleceksiniz ya. Hep beraber.
Babamın geleceği belli değil işte.
Ha. Gelir gelir, merak etme.
Bakacağız. E işi bırakman lazım.
Bugün bayram mı?
<laughs>
Yok lan, bayram dün bitti. <laughs>
Dört gün bayram yapıyoruz biz.
Pardon, üç gün. Neyse.
Yapmaya. Vay anasını sayın seyirciler.
Ge- geçmiş bayramınız mübarek olsun. Sayın
Aynen beyler. Ee, kutlayamadık kusura bakmayın. Geçmiş bayramınız mübarek olsun.
İlk ben kutladım.
Özenti.
Hadi lan oradan.
Hadi gel gidelim.
Nereye? Şuraya gel, sana bir şey göstereceğim.
O zaman gelmiyorum.
<laughs> Tamam lan tamam. Şu köşeye gidelim mi?
Pişt, pişt. Sana bir şey göstereyim mi?
Dur bu ne? Maden mi?
Seninki niye büyük ya?
Ulan sendeki küçük de hiç kazdığını.
Ha geldiler, kaç.
Aha. Yardım et lan mal. Oo benimki daha büyük. Bak nasıl kesiyorum. İç iç iç. Yaklaşamıyor. Bak bak bak.
Bu olmasa var ya.
<laughs> Ulan kılıçla kesemem böyle ha.
Ben saklandım buraya.
Vay sat, sat hemen. Neyse buraya sonra gideriz güzel. <laughs> Boş ver orayı sen.
<laughs> Yemedi. Ya biz şey yapalım, düz aşağı yardıralım bence ileride.
Oğlum sen iki kat inemiyorsun aşağıya. Üf.
Nasıl inemiyorum oğlum?
Bir düşüyorsun. Aa, u.
Bak şimdi ölmeyeceğim bak. Sana kanıtlayayım mı?
Ölmeyeceksin evet. yüz yirmi canın var diye mi?
Evet.
<laughs>
Ben artık çift canlıyım.
Ulan seni hızlı koşuyor zannettim. Her şeymiş aşağıdaki. Aha.
Gerizekalı.
<laughs> Çaktırmayın beyler.
Aa solucan var.
E, günaydın. Oo, tabii ki.
Öldürdün mü?
Kuzen buradan atlıyorum inşallah su vardır.
Dur!
Oo hayatım kurtuldu. Şuraya atla. Mal herif.
<laughs> Mal herif niye kırdı?
Şeye atlayacaktım. Aha a- deniz anası geliyor. Nasıl kaçacağız? Lan!
<laughs> Aa, aa aşağıda bir şey var.
Kuzen sen niye aşağı iniyorsun? Piranaları çekiyorsun ya.
Aa,
Şuraya yol yap. Yol yap şuraya. <laughs> Yol yap şuraya.
ölüyorum, nasıl yapayım? Yardım et.
Lan!
Uh, tamam kurtuldum.
Ben kurtulamadım.
Dur yol yapayım hemen.
Aha.
Ne yaptın lan?
Bunlar düz gidiyor. Diğer oklar gibi yamuk gitmiyor. Allah seni ne yapmasın yapacağın yolun.
<laughs> Senin geçeceğin yeri.
<laughs> Kuzen öldüm öldüm.
<laughs> Tamam. Ay, ay, çık şuradan, çık şuradan.
Lan
Çık.
pirana.
Bir anda
Üç can üç can üç can. Lan bunu kim koydu buraya?
Çık.
Pot nerede pot nerede pot nerede?
Kapatayım hemen.
Potun var mı?
Aa,
Aha gel gel.
pot attın yere.
Al şunu lan. Allah seni. Lan oğlum yukarısını görmüyor musun seni?
Ne oldu? O iş yerim ben onları.
Nasıl çıkacağız lan oraya?
Buldum.
Hay.
Kuzen o kuş çok lazım bize. Ee, ileride farm yapılıyor o kuştan. Yani para sıkıntısı çekmeyeceğiz. O kuşu al. Ananı. Oğlum şuraya nasıl çıkıyoruz ya?
O neler var neler var.
Of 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 kuzen.
Ne çıktı lan? Şurada da bir şey var.
Gördün mü?
Oy. Aa. Ya of ya saymıyorum.
<laughs> Ya ne say?
Ben de istiyorum.
Kuşu kuş kimde? Sende mi kuş?
Hayır kuş ne kuş lan? Ha bird, bird statue.
Aha, onu kaybetme.
Bird.
Çok işimize yarayacak o.
Ya bu adam geçen normalde oynadığımızda da beni böyle geçmişti.
Lan bu ne? Kuzen seksen beş gold vardı gitti kesin.
Hadi canım.
Oraya çıkman lazım.
Tamam hemen. Ya
<laughs> Kuzen cidden bir tane gold'um yok. Çık oraya.
neydi o öyle?
Tuzak.
Hangi tuzak lan?
Şaka lan, tuzak değil. Kafama şey düştü.
Tuzak. O iş tuzak.
Ya kuzen al şunları gel hadi.
Ha? Nasıl geleyim ulan yukarı?
Lan para yok para.
Tamam geliyorum.
Oğlum o paralar giderse var ya yandık ha. Şş.
Diyorsun. Kaç gold'um vardı? Bir gold.
Bir türlü para kasamayız biz.
İlk defa bir işe yaradım değil mi? Ben önceden de yarıyordum da işte. Ne yapacağım?
He he.
Aa, ölüyorum.
Al. Sen her zaman işe yararsın ya kuzen.
<laughs> O madenin kuzen.
Her zaman işe yararsın sen ya. Sıkıntı yok.
Ben gidiyorum.
Nereye oyundan çıkıyorsun inşallah.
Hayır, madene inip o paraları almam lazım.
Ya bak boşa zaman harcama gel şuraya. Gitti onlar artık gel.
Gitmedi, orada duruyordu.
Gitti gitti gel.
Hayır. Bir gold vardı lan orada. Gidemez öyle kolay kolay. Ben zıpladığım zaman zombi de niye zıplıyor acaba?
Vay anasını satayım. Hadi ateistler bunu da açıklayın.
Hadi açıklayın lan. Yiyorsa açıklayın. Çok zekiyim ben lan.
Kaç dakika oldu kuzen?
Hadi canım, kronometre gitti.
Of.
Ulan sana bir görev verdik, onu da yapamadın.
O yirmi altı dakika olmuş lan.
Tamam kuzen, kapanışı yap.
Ee, ıı.
Tamam be oğlum be, öf.
Neyse. Ee, bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İlk önce paraları alıp sonra gideriz. Bye.
Hadi kendinize iyi bakın.